Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. Ee, o zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Evet, şöyle bir L C Waikiki D C'ye geldik arkadaşlar. Bakalım neler neler gelmiş. Hep birlikte bir gezelim, görelim. Çok güzel modeller var.
Mesela bak şu takım falan çok güzel. Gömlek, e, altı pantolonu.
Manken de gördüğümüz gibi.
Aynen. Şuradan başlayalım istersen.
Şöyle bak.
Mesela bu böyle şu yakası şu şekilde.
Hakim yaka.
Hı hı. Bir de düğmesi var.
Ee, evet, şöyle önden düğmeli, şöyle daha detaylıca göstereyim.
Dur. Şöyle yapayım. Heh.
Gizli düğme oluyor bu arkadaşlar.
dokuz yüz liraymış bu bluzda.
Böyle e, kumaşı da çok güzel. Bol kalıp diye geçiyor. Ee, böyle e, değişik bir kumaşı var. Kaygan.
Bakıyorum acaba burada yazar mı diye.
Yazıyor mu?
Göremedim.
Ama kaliteli.
Neyse, bol kalıpmış dediğin gibi gerçekten öyle yazıyor, sadece bol kalıp yazıyor.
Hı hı. Aynen. Şöyle bunların çeşitli bedenleri de bulunuyor.
Bir sürü var baksana.
Bir sürü. Küçükten büyüğe doğru.
Şöyle bir etek buldum.
Aa, pileli, çok hoş.
Uzun.
Bu da e, bol kalıp gene. Bu da altı beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle güzel bir yok.
Astarı var mı? Tamam. Ama zaten kalın gibi değil mi?
Astarsız.
İçini göstermez bu ya.
Evet. Bence göstermez.
Ben çünkü mesela şu an kumaşı böyle bayağı kalın gibi geldi bana buradan bakınca.
Kalın. Aynen. Belki açık renk olsa belki gösterir de bu renkten bence göstermez.
Hı hı. Bence de göstermez. Tabii deneyen olursa.
Yine deneyen arkadaşlarımız varsa, bu alan varsa biz fikir bekliyoruz.
Evet.
Yorum bekliyoruz sizden. Onların şeyleri daha, yorumları daha şey olur.
Tutalım. Şöyle güzel bir gömlek var. Çizgili.
Bu da sekiz yüz doksan dokuz lira.
Yine bol kalıpmış. Ay bunların hepsi ya bol kalıp değil mi?
Bol kalıp. Evet, şöyle kaygan bir kumaş.
Yeni koleksiyon.
Kumaşı da değişik, güzel.
Hmm, bunun kumaşı çok güzel.
Sanki ipek gibi.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Yumuşak yumuşak böyle çok güzel.
Yumuşak, güzel.
Yumuşak bir kumaş.
Yani güzel bir kumaş bence. Yumuş yumuş.
Zaten böyle bunlar çok rahat ettiriyor insanı ya. Baksana mesela şu pantolon da çok hoşmuş.
Evet evet. Aa, bu da aynı kumaştan biliyor musun? Kaygan, ipek gibi.
Sadece rengi farklı. Hı hı.
Şöyle çizgili.
Bu kumaşın adı nedir acaba? Bilen var mı ya?
Bilen varsa lütfen yorumlara bekliyoruz.
Etikette yazmıyor. Yazsa söyleyeceğim.
Şöyle bu da indirimde.
İndirimde. sekiz yüzden dört yüze inmiş.
Aa, bayağı da güzel bir indirim var.
Evet, bayağı da güzel bir indirim var.
yüzde elli bir indirim var. Şöyle koyalım.
Koyayım.
Hı.
Şunu da şuradan göstereyim.
Bak böyle gösterelim. Bu da değişik bir model arkadaşlar. Bu da normal kalıpmış. Bol kalıp değil. beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu da böyle size söyleyeyim keten gibi arkadaşlar. Şöyle modeli de güzel. Değişik, tam yazlık. Bak şöyle benim e, şeyimden, üstümden çok güzel. Bunu ben kullanıyorum arkadaşlar.
Bunu.
Hı, şunu. Çok da memnunum. Her şeyin üstüne oluyor. Bakalım onun fiyatı nedir?
Bak şu arkadaki. Aa, bu seninkinin yakası aynı mı? Yakası böyle değildi sanki seninkinin.
Değil.
O, aa, o farklı model.
Bu şu benimkiden. Bu hakim yaka.
Tamam.
Bu, bu farklı.
Aynen. Onun fiyatına bir bakabilir miyim öndekinin? Önemli olan bizimki.
Tamam. Tamam tamam.
<laughs> İndirimde binden sekiz yüze düşmüş.
İyi, bin liradan sekiz yüz liraya düşmüş. Ben bin liraya falan almıştım.
Aynen. Tam şu işte şu şu şunlar şu.
Heh, şu.
Bu.
Benimki bu.
Seninki bu.
Zaten burada yazıyor bak.
Evet.
Kırmızı etiket gördüğünüz gibi.
Aynen. Bir de dur anne onu bir koyma. Şu da farklı bir modeli.
Bir de ona bakalım.
Bunun yakası gördüğünüz gibi daha farklı. Şöyle kapşonu da var. Aynen kapşonlu.
Kapşonlu. Bunun fiyatı nedir? Buna bakalım.
Bu daha pahalıdır bence. Aynen bak yüz lira daha pahalı.
dokuz yüz lira. yüz lira daha pahalı. Bunun hakim yaka yakası.
Şimdi şunu şuna bakalım.
Bak bu güzel bence. Kullanışlı. Bak şöyle.
Kombin yapmışlar bak.
Şundan mesela.
İçinde sweatshirtle şu pantolon var.
Şu pantolonun zaten farklı rengini göstermiştik.
Bu.
Aha. Bunun krem rengini gösterdik değil mi?
O rengini gösterdik. Hı hı. Aynen.
Hı hı. Burada da kahverengisi var o pantolonun.
Çantalar ne kadar güzelmiş. Şunlar.
Aa çok güzel. Bayıldım bunlara. Ve dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Keten. Şöyle çıt çıtlı.
Bunun içinde valla anca böyle telefonunla şeyini koyarsın. Kimliğini falan.
Anca cüzdan.
Cüzdanını. Hı hı. Telefon.
Bir de telefon. Bir şey sığmaz buna.
Genelde su şişesi falan taşıyanlar için çok pratik değil ama güzel.
Aynen. Şöyle şeyler var.
Aa, terlikler.
Terlik var. Fiyat neymiş bunun? altı yüz liraymış bu terlikler.
Tamam, bunları da göstermiş olalım. Yeni.
Hmm. Bak şu.
Aa, bak şu işte mankendeki değil mi bu? Şu mankendeki.
Evet evet. Mankendeki. Bak şu.
Dur şöyle uzaktan da göstereyim.
Hı. Mankendeki şöyle gömlek arkadaşlar. Bunun fiyatını söyleyelim. sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu da e, şöyle güzel bir e, şey.
Bol kalıpmış yine.
Bol kalıp.
Hı hı.
Kumaşı çok güzel. Tam böyle yazlık.
Bak o mankendekinin pantolonu da vardı. Onu diğer taraftan bakalım. Şimdi arkada burada.
Ha, o arkada. Şöyle bak elbise var.
Onu birazdan göstereceğim.
Bu elbisenin e, mavi renklisi var bende. Daha değişik modeli. Bu da yedi yüz lira. Şöyle güzel değişik. Bu neymiş? Bol kalıp mı bu da? Evet, bu da bol kalıp.
Evet, bol kalıp.
Yani güzel durur üstünüze. Tam vücudunuza yapışmaz.
Onu gösterdik.
Ha, bunu gösterdik.
Evet.
Şöyle şu pantolonlar.
Ha şey.
Bunlar benim favorim.
Çok güzel. Bunlar yazın çok iyi oluyor.
Ben çok giyiyorum hep bunlardan. Bunlar rahat oluyor. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz?
beş yüz.
beş yüz lira. Bunun beyazı var bende. Bu rengini de alırım. Bu renkten yok.
Bak bu kombini de göstereyim. Paylaşalım sizinle.
Çok hoş. Şöyle etek, üstünde gömlek, içinde de body gibi bir şey var. Onu da size bir gösterelim. Çok güzel bir kombin olmuş.
Bunu söyledik sanki demin.
Bunu
Söyledik mi? Aynısı mıydı?
bakayım model. Evet, bunu söyledik.
Tamam, bunu söyledik.
Bunu söyledik.
Aa, mankenin.
Şu mankenin içindeki body bak.
Mankenin badisi.
Şunu bir göz söyleyelim.
Bir önce göstereyim anne şöyle bir kameraya.
Tamam, göster.
Tamam.
İlk önce gösterelim.
Tamam oldu. Bu da dar kalıp slim fit, e, üç yüz lira.
Bu da üç yüz lira.
Small'dan üç X large'a kadar da beden seçeneği varmış.
Böyle.
Hı hı.
Pantolonu var onun. Dur pantolonu da göstereyim. Mankendekini. Aa, çok güzel duruyor.
Yani, aa, bol paça, bol kalıp.
Pantolon değil pardon, etekmiş bu ya. Ben de şaşırdım. altı yüz doksan dokuz lira kiloş etek arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle.
İndirimde bu kırmızı etiket dokuz yüzden düşmüş.
Çok güzel kumaşı var. Böyle şeye benziyor. Keten türü. Fiyatını zaten söyledim.
Şuna bakalım. Bak bu deminki işte şu kahverengi e, pantolon.
Ha, az önce gömleğin pantolonu.
Hı hı. Gömleğini gösterdiğimiz pantolon.
Bu da altı yüz doksan dokuz lira. Bu da çok güzel, böyle ivil ivil. Tam yazlık. Yani çok güzel.
Hı hı.
İnsanı terletmez. Rahat bir kıyafet.
Kumaşı güzel belli, rahat oluyor.
Kumaşı da güzel. Keten türü.
Şu gömleğe de bakalım.
Ha, bu mankenin üzerindeki gömlek.
Evet evet o.
Bu da sekiz yüzden altı yüz elli liraya düşmüş. Bu da çok güzel bak. Bakayım ne diyor. Bu da en bol, yani çok güzel durur vücutta, böyle yapışmaz.
En bol kalıp diyor.
Şeyi de güzel. Böyle ipek gibi kumaşı güzel. Bak şöyle bir tane elbise buldum. Şunu da sizlere göstermek istedim. sekiz yüz lira bir fiyatı var. Şöyle etiketine bakalım. Kırmızı etiket bin liradan düşmüş. İndirimde olduğu için göstereyim istedim. Şu şortlarda indirim var mı? Ona bakalım. Evet varmış. E, altı yüz elliden üç yüz elli dokuza inmiş. Bunlar da böyle gabardin bir kumaş. Yani güzel kumaşı. Güzel elbiseler var arkadaşlar. Bu da en bol kalıpmış. bin liraymış bu da. Şöyle kolları falan şöyle kalın şeyleri var. Değişik.
Ha, kolları da düğmeli.
Düğmeli.
Bak.
Şöyle kalın kalın manşetli.
Manşetleri düğmeli.
Evet değişik. Bu da öyle. Kalın manşetli bu da. Gömleği de var. Buna bakalım, dokuz yüz liraymış bu da. Güzel ama değişik, güzel.
Şu pantolonu demin gösterdik mi?
Az önce gösterdik sanki bunu.
Tamam aynen. Şöyle yine bir daha göstereyim. Bak bunların ikisi kombin olur güzel.
beş yüz liraymış bunlar. Böyle çok güzel bir bol kalıp var. Konsept.
Elbise.
Elbise bin liraymış bu da. Bunun kumaşı da böyle değişik, böyle güzel. Çok güzel bir kumaş.
Kolları da böyle.
Kollar da böyle bu şekilde. Gömlek e, elbise bence.
Elbise. Şu belinden de lastiği var.
Hı hı. Şöyle altı da normal kiloş gibi duruyor.
Hı hı. Şu ceketi gösterelim dediğin gibi.
Güzel. Şunu şunu. Şu farklı bir ceket. Bunu da bir gösterelim. Belki bu tarzı da sevenler olabilir.
Keten gibi.
Evet, keten türü. iki binden bin iki yüzeymiş bu ceket. Şöyle onun altına da şöyle pantolon var.
Pantolonu var.
Şöyle bak. Şunu kombin yapmışlar. Bir de şöyle bluz beyaz.